Arkadaşlar bugün sizlerle yine Canva uygulamalarından Activities Maker uygulamasını göstereceğim. Çocuklar için ya, harika bulmacalar söz konusu. Alırsınız, çocuklarınıza aktivite yaparsınız. Böyle güzel bir uygulama. Ben hemen e, uygulamayı nasıl yaptığıma geçiyorum. Instagram gönderi postu dörde beş, e, yani bin seksene bin üç yüz elli boyutlarını seçiyorum ana sayfadan ve karşıma böyle bir şablon çıkıyor. Buraya direkt geliyorum ve uygulamalara giriyorum. Uygulamalardan buraya Activities Maker diye akti yazdığınız zaman zaten çıkıyor. Activities Maker diyorum ve ilk önüme çıkan bakın bu uygulamaya geliyorum. Tıklıyorum ve şimdi karşıma benim böyle kelime arama, bulmaca, labirent, böyle bir sürü e, yani şey çıkıyor, aktivite çıkıyor aslında. Şimdi ben kelime aramayı yapmıştım. Onu böyle bir detaylandırarak anlatayım size. Şimdi burada hayvanlar var. Hayvanlara girdiğimiz zaman burada zaten e, birçok kelime listesi çıkıyor. Siz buraya ekleme yapabiliyorsunuz. Mesela sincap, e, ne yok burada bilmiyorum ama kuzu diyelim. Şöyle kuzuyu ekleyelim buraya. E, burada ülkeler var. Mesela bu şekilde girdiğiniz zaman burada bakalım Türkiye var mı? Türkiye yok gibi. Evet, yok. Türkiye'yi ekleyebiliriz. Yiyeceklere geliriz. Yiyeceklerde istediğimiz e, burada bu Türkçe karakter ama bazıları İngilizce var. Buraya fazlalaştırabiliriz. Burayı çoğaltabiliriz. Renkler var. Renkler bu, bu şekilde. Hobiler var. Burada istediğimizi seçip çoğaltıp şimdi aşağıya geliyoruz şöyle. Şurada kelime arama ayarları var. Buraya geldiğimizde şimdi boş hücreler için karakter seçin var. Burada e, yani boş hücreleri doldurmak için burada işte İngilizce karakter, biz Türkçe karakter seçelim. Hani e, o aradaki boşlukları doldurmak için uygula diyelim. İngilizce atmasın, Türkçe atsın. E, bulmaca başına maksimum kelime sayısı yani on iki demişim ben. Böyle bunu on dört, on beş yapalım. E, on ikide kalmış, on üç, on beş. Ben on beş yapmıştım. on beş yapıyorum. Satır sayısına geliyorum. on dörde on dört kare olacak şekilde. Bunu on altıya on altı da yapabiliriz. Mesela biraz daha büyük yapabiliriz. Büyütebiliriz. Şimdi burada yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya nasıl olmasını istiyorsak bunu biz kendimiz karar veriyoruz. Çapraz yapabiliriz. Aşağı yukarı yapabiliriz. Bu şekilde yapıp şimdi bakın böyle geldim. Bütün özellikleri seçtim ve oluştur diyeceğim şimdi. Oluştur diyorum. Bakın buraya geldi şimdi. Renkleri seçmişiz bu arada, farkında olmadan ben hayvanları e, seçmişizdir diye umut ediyordum ama renkleri seçmişiz. Önemli değil. Buraya geldik. Şimdi cevaplara kadar veriyor arkadaşlar burada. Bu cevaplar burada duruyor. Biz aşağıya ben bir sayfa açmıştım zaten. Şimdi şunu aldım şöyle.
Bunu getirdim buraya. Bunu büyütüyorum ve ben bunu hayvanlar olarak yapmıştım. Siz e, yani değiştirebilirsiniz buraya girdiğiniz zaman. Renkler olarak böyle geldi. Burayı artık istediğim gibi şurada aşağıda görüyorsunuz. E, tasarımımı yaptım, şekillendirdim, boyutlandırdım. Bura işte e, bura böyle kalmış mesela. Şimdi bunu siliyorum. Ben buraya geliyorum. Şunları kontrol C diyorum. Tabi buraya bunları da alacaksınız ki orada çocuklar görsünler. Bunu buraya alıyorum. Şöyle mesela içine girip şöyle ikiye bölebilirim bunu. Şu şekilde şunları kesebilirim. Kontrol X derim. Sonra bunu buradan geri alırım şöyle. Şu şekilde. Sonra buraya tekrar gelip kontrol V derim. Bunları da buraya tekrar alırız. Bu şekilde şöyle büyütelim. Aynı karakter yapıp buraya ekleyebiliriz. Ya bu düzenlemeleri artık siz yapacaksınız. Ee, istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Buraya görselleri farklı koyabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Siz başka bir şekilde yaparsınız. Şimdi sayfa ekle diyelim. Şuraya gelelim. Bir de e, kelime aramaydı. Bu bulmaca var. Burada da mesela buraya girdiğimiz zaman, hayvanlara girdiğimiz zaman e, bu işte şöyle yaparsam daha iyi anlayacaksınız. Yandan sağdan sola, soldan sağa e, bulmacalar var mesela. Burada bir sürü bunları yapmış bu şekilde. Şimdi bunu bulmaca başına maksimum kelime sayısı on bir demiş. Ben de o şekilde oluştur diyeceğim. Şimdi burada bir de dosya yükleyin var. Siz burada kendiniz de aslında dosya yükleyerek yapabiliyorsunuz. Şimdi şuraya oluştur dediğimde şöyle şunu aldım. Bakın bu şekilde şu yapılmış hali, şu şöyle şöyle biraz büyüttüğümüz zaman burada bulmaca yapıyoruz. Şöyle bu bulmacayı da yap. Ya çocuklar için bence inanılmaz güzel aktivite bunlar. Okuyan çocuklar için özellikle e, buradaki yazılara bakıp bulmacayı bulması bence çok güzel bir şey. Şimdi sayfa ekle diyorum. Bu bulmacayı da gösterdim. Labirente girdiğimde labirent ayarlarını yapıyorum. Birden fazla bulmaca oluşturduğumda hiç dokunmadım ben. Sizler deneyebilirsiniz. Satır sayısı, satır sayısını şöyle yirmi yapalım mesela. yirmi yaptım. Sütun sayısı on dört demiş. Ee, cevap anahtarı yol rengini bu şekil vermiş. Yol yakınlığı üç diyelim. Ee, giriş ve çıkış noktaları da bu renk vermiş. Nokta yarıçapı üç demiş. Oluştur diyorum. Bu cevabını verdi. Bakın bir de böyle Şimdi bunu yaptı mesela, değil mi? Şu sayfa ekle diyeyim. Ben şunu şuraya alayım. Şimdi şunu aldım. Bunu tasarlamak sizin elinizde. Şimdi şöyle bakın. Bu noktalara böyle küçük hayvanlar koyabilirsiniz. Buraya işte fare koyarsınız şuraya. Buraya da peynir koyarsınız. Buyurun size bir e, labirent bulmacası. Arkadaşlar içine girin bakın. E, sevgili öğretmenlerim, sevgili annelerim. Ben sadece gösterdim size. Artık iyice kurcalaması, e, kendi zevkinize göre, kendi tasarımınıza göre yapması da sizin elinizde. E, bu videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Canva uygulamasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.